Aa Özlem hoş geldin.
Merhaba. Ay ne kadar güzelsin böyle.
Sağ ol şekerim. Sen de öyle hoş geldin.
Zuhal'cığım.
Özlem Denizmen efendim. Ekonomiden
Merhaba.
Hanımefendi merhabalar.
sorumlu devlet bakanı.
Para para duydum hemen atladım.
Para dedik sen geldin. Nasılsın Özlem?
Teşekkür ederim çok mersi. Hep aşk mı diyeceğim?
Bak Özlem, iki senedir beraberler.
Evet.
Seneye evlenmeyi düşünüyorlar ama daha hiç para konuşmamışlar.
Evet.
Olsun geçti.
Buyurun.
Olsun geçti. Geç.
Size havale ediyoruz.
Aranızda hemen aranızda para kullanan var mı? Ay herkes. Demek ki benim konuda önemli aşk doktoru.
Tabii.
Hep aşk mı diyeceğim?
Tabii.
Aşk ve para.
Aa, önemsiz olur mu da ben ilgilenmiyorum.
E, aşk ve para. E, <laughs> aşk ve para el ele gidecek. Şimdi siz iki senedir mi? İki senedir berabersiniz. Hiç böyle para konusu açıldı mı?
Hiç açılmadı.
Peki.
Ha, Açmayın açmayın.
Bir dakika. Siz şimdi yemeğe gidiyor musunuz dışarıda?
Evet.
Kim ödüyor?
Erkek arkadaşım ödüyor.
Hep mi?
Bravo!
Ne
Bravo!
Ya nerede İzmir'in İzmir'in kuvvetli
erkekler var. Bravo erkek arkadaşa.
Erkek dediğin budur.
kadınları nerede? Siz çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum evet.
Ama hep o mu ödüyor?
Evet hep oluyor.
Nasıl oluyor bu?
Ara sıra ben ısmarlıyorum bazen buraya geldiğinde.
Ara sıra. Hani böyle
Kumru yemeğe giderken siz ısmarlıyorsunuz. Balık pişiricisini de o ısmarlıyor.
Her
Bu. Kumrucu Şevgiler Allah aşkına kumrular benden. Balık pişirici Deniz Restoran kordonda hayatım. Oo.
ya bu romantik romantik yemeklerde kim ısmarlamalı aşk doktoru ne diyorsun?
Doğru yoldasın devam et.
Erkek ısmarlamalı.
Ne
Bu iş
Aa.
diyorsunuz? Şöyle bir el görelim mi?
böyledir.
Erkekler ısmarlamalı diyen hanımlar. Aa.
Seviyorum sizi İzmirli hanımlar süpersiniz.
İşte bu.
Peki.
Bundan taviz vermeyin.
Peki.
Tabii.
Peki diyelim e, erkek ve kız arkadaşlar çıktılar. Hani böyle yani sevgili değiller ama
Nasıl arkadaşlar yani?
Normal arkadaş.
arkadaşlar. Belli değil ne oldu yani.
Hı.
Daha belli değil.
Hayır bir dakika şimdi olma ihtimali var.
Olabilir, olmayabilir.
Olabilir sevgili değiller ama yemeğe çıktılar.
Evet. Yani ilk defa çıktılar. Kim ısmarlasın?
Dur ben söyleyeyim. Orada erkek ısmarlamıyorsa onu hemen masada bırak ve çek git.
Erkek. Aynen öyle. Bravo. Vallahi doğru.
Yok öyle. Hem flört edecek, hem kızı tavlamaya çalışacak, hem de hesabı Alman usulü bölüşelim.
Ha. Ne diye? Niye diye?
O ne be?
Ay o kadar çok bana e, e-mail alıyorum ki.
Almanya'da mıyız? Ne Alman usulü? Türk usulü erkek adam öder diye.
Ama ben, Zuhal sana bir şey söyleyeyim. Bana erkek erkeklerimiz e-mail atıyorlar. Diyorlar ki ablacığım biz mağduruz kurtar bizi devamlı biz ödüyoruz.
Ne diyorlar? Ne bizden dolayı mı mağdurlarmış?
Vallahi öyle. Diyorlar ki devamlı. Hani diyorlar eskiden anlıyorum çalışmıyor olabilir ama şimdi kadın güçlü çalışıyor ama gene de biz ödüyoruz. Ne zaman değişecek bu diyorlar. Hani onun anlamda bir soru vereyim dedim.
Ha.
Aslında.
Ne zaman değişecek acaba? Değişmeli mi acaba? Özlem.
Şimdi ilk burada adetler ne? Kim davet ediyorsa onun ödemesi lazım. E genelde de erkekler davet ettiği için erkekler ödeyebilir. Ama kadınlarımız da artık çalışıyor iş gücünde.
E, evet tabii o ayrı.
Özellikle İzmir'in kadınları güçlü olmakla çok meşhur öyle değil mi yani? Türk kadını deyince hani önce bir İzmir'den bahsediyor.
Tabii tabii kesinlikle.
Dolayısıyla o yüzden önce ilk bunu sorayım dedim. Burada e, nezaket kuralları gereği davet edemezler. Ama burada e, eşler arasında yani kız erkekten daha ziyade ne oluyor biliyor musunuz? Toplu yemeğe çıkımlarda sorun olabiliyor.
Ha, aman o da çok tatsızdır. Hesap gelir. Bakarsın kim ne yemiş.
Hayır bir de hesap.
Mükerrem senin iki tane şey vardı. Ama ben salatayı ben söylemedim. İki patlıcan ezme fazla yalnız. Kim yedi? Ay Ayşe yedi onu gıkını çıkarmıyor. Bana ne kadar düşüyordu?
Hayır bir de en kelli felli kimse ona getiriyorlar hesabı biliyor musunuz?
Çıkarır. Ben bu yetiyor mu bu? Bir tanesi de oradan zavallı grubun en saftiriği. Ben kredi, benim kredi kartından ödeyelim diye atlar hemen. Siz bana nakit verin. Gelir 300 milyon hesap çıkarır buradan 175 milyon. Gerisi sana haşırt.
Hayır bir de sonra da bazen şu da oluyor özellikle gençlerde hani böyle şirin ve güzel gözükmek için yemekteyken kredi kartı çıkıyor. Tabii kimin ne dediği belli değil ama ondan sonra borç altına giriliyor.
Ya.
Şimdi kredi kartı kullanan var mı aranızda? Evet.
Özlem hiç sevmez kredi kartlarını. Ben ve Mehmet korkumuzdan onunla buluştuğumuzda kredi kartlarımızı yanımıza almıyoruz.
Yemin ediyorum beni vazgeçirdi kredi kartı kullanmaktan artık yani.
Evet.
Öyle mi?
Ya bazen şöyle bir şey yazıyorum Twitter'a.
Bak alkış var ama Özlem Hanım'a.
Hanımlar, Özlem'i alkışlıyorsunuz.
Ama mahvediyor. Çok can yakıyor o kredi kartları ya.
Dinle. Bazen böyle akşam hani e, bu arada eşim İzmirlidir.
Geliyorum.
İzmirli kadınlar üzerine ihtisasım var. Biliyorum ben. Evet.
Ha.
E,
Güzel.
bazen böyle yemeğe çıkacağız. İşte Twitter'a yazıyorum. Diyorum ki şuraya gideceğiz. Özlem hemen cevap yazıyor. Gitmeyin yemeğe. Lan niye? Niye gitmeyelim yemeğe? İşte o parayla şunu yaparsınız, bu parayla çocuğunuza bez alırsınız. Bak duygu sömürüsüne bak.
Ama senin de ikizin var bir.
Evet.
Senin bez fiyatları.
Zor. Evet. Allah'tan şimdi bırakmak üzereler.
Ha bırak da iyi güzel.
Yani e, artık daha rahat oluyoruz. Bu bez başka bir şey. Var mı yeni çocuğu olan aranızda? Ah polis geldi.
Aha.
Kredi kartı polisi geldi.
Hoş geldiniz memur hanım.
Kredi kartı polisi hoş geldin. Basıldık. Benim kredi kartım yok.
Evet. Ehliyet kontrolü. Ehliyet kontrolü. Evet, böyle kredi kartımı iyi kullanıyorum diyeniniz var mı aranızda? İyi kullanıyorum. Çok böyle sağlam kullanıcıyım.
Takip edelim ekstreleri, gecikme faizlerine bakalım.
Sahneye davet edelim mi Zuhal Hanım?
Sahneye davet edelim hangi hanımefendi gelmek ister?
Evet, bir kişiyi kredi kartı ehliyeti testine
Sahneye davet edilince bir anda.
Gel gel çekinme gel.
alkışlarla sahneye davet
Hanımefendi gelin siz lütfen. Evet siz
Evet alalım hanımefendi
Alkış,
gelin lütfen.
alkışlar.
alkış, alkış ama alkış, alkış.
Bir de mikrofon verelim.
Lütfen buyurun.
Bakalım kredi kartı ehliyetini alabilecek mi? Şimdi araba kullanmak için ne lazım?
Buyurunuz.
Hoş
Ehliyet.
Şöyle buyurun.
geldiniz.
Şimdi bir araba düşünelim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyursunlar sizi polisin yanına alalım.
Hoş isminiz ne?
Şebnem.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz? Evet, hayır demek yok biliyorsunuz. Şimdi, evet, e, şimdi araba kullanırken ehliyet lazım değil mi?
Evet.
Neden? Şimdi bir araba düşünelim. 250 kilometre hıza bastı mı gaza gidiyor.
Evet.
Kırmızı spor. Allah korusun kaza oldu. Kim suçlu?
Sürücü.
Araba mı sürücü mü? Sürücü ama biz genelde ne yapıyoruz? Arabayı suçluyoruz. E biz ehliyet alalım. Bakalım ehliyetimiz var mı? Başlıyoruz. Hazır mıyız? Bakalım ehliyet vereceğiz mi? Kredi kartı borcunuzun ekstra geliyor. Her ay tamamını kapatıyor musunuz?
Kapatıyorum.
Tamamı hiçbir şey kalmıyor.
Hiçbir şey kalmadı.
Borç kalmıyor.
Hayır.
Şahane. Çok iyi gidiyoruz.
Tamam.
Çok iyi gidiyoruz.
İlk sınavdan geçti.
Bir alkış verelim mi? İyi gitti. Bakalım ehliyet alacak mı?
Evet güzel.
Evet. Kaç tane kredi kartınız var?
Üç tane.
Aa bir şeyler oldu kadına.
Olmadı. Ne yapıyorsunuz üç tane kredi kartıyla?
Üçü duyunca.
Değişik yerlerde değişik avantajları olabiliyor, kampanyalar olabiliyor.
İhtiyaç var mı üç tane kredi kartına? Hayır.
Hanımefendi bu ayakkabıyı muhakkak almalısınız çünkü 78 takside bölüyoruz.
Eyvah.
Gel de alma yani. Aman 78 taksit nedir diye.
Peki. Kredi kartınızın faiz oranını biliyor musunuz? Biliyorsunuz ödemediğin zaman siz ödüyorsunuz çok güzel ama buna faiz biniyor.
Hmm.
Kar topu gibi dönüyor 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 dönüyor. Şöyle bir şeyler geliyor karşımıza.
Çığ oluyor.
Faizi biliyor musunuz?
Yani hiç ödemediğim olmadı ama faiz oranı zamanla düşürüldüğünü biliyorum sadece. Oranı bilmiyorum. <laughs> Ya benimki düşürüldü.
Hanımefendinin kartları bağlayalım.
Çekici çağırın.
Olmadı bu.
Çekici çağırın alıyoruz hanımefendi kartları.
Hemen söyleyeyim kredi kartı faizleri, kredi kartı faizleri eğer ödemezseniz senelik olarak yüzde 27-28 civarında. Bu ne demek? Hani siz parayı mevduata koyuyorsunuz ya, üç kuruş paramız bir şeyler biriksin olsun üzerine katlan. Ne kadar veriyor mevduat şu sıralar senelik? Yüzde yedi, yedi buçuk, sekiz.
Yüzde yedi sekiz bak biliyorlar.
Şimdi yüzde yedi sekiz veriyor orada bize banka. Öbür taraftan ödemezsek kaç alıyor dedim? Yüzde yirmi sekiz. Yani çok yüksek bir para. Çünkü kredi kartı bize 40 gün faizsiz para veriyor. O yüzden ehliyeti olduktan sonra insan kullanabiliyor. Evet, e, fena gitmiyoruz. Nasılız? Peki limitinizi biliyor musunuz? Kredi kartı limitinizi.
Evet biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ne kadar?
Burada söyleyeyim mi şimdi?
Eşiniz biz bize bir şey olmaz.
Biz bizeyiz İzmir.
Ya şöyle 300 kişi kim var ki?
Yani biliyorum.
Biliyorsunuz.
Yeteri kadar.
Peki en son ne zaman arttı?
En son
Hani şöyle banka veriyor ya alo ya da ta- SMS geliyor. Limitinizi arttırdık güle güle kullanın.
Evet arttırıyorlar.
Geldi mi size öyle bir şey?
evet.
En son. Ne yaptınız gelince böyle limitinizi arttırdık deyince?
Arttıralım mı diye geliyor önce. Ben de kabul ediyorum.
Neden?
Lazım oluyor çünkü.
Neden? Neye? Niçin?
2013 model çantalar geliyor.
Onlar nereden biliyor sizin limitinizin artmasının gerektiğini?
Bakıyorlar harcıyorum. Sonra ödemenin tamamını yapıyorum. Sonra diyorlar herhalde biraz artırınca yine lazım olacak.
Herhalde zenginleşti kızımız diyorlar.
<laughs> O yüzden ben de kabul ediyorum. Onaylıyorum.
Evet, kredi kartı limitimizi her zaman bankalar arttırmak isteyecektir. Ama bu limit taşa yazılı değil. Arayın çağrı merkezini, bankanıza gidin. Limiti arttırmayı bırak, düşürün bile gerekmiyorsa.
Aa düşürtebiliyor muyuz?
Limiti tabii düşürtebiliriz. Ben düşürtüyorum. Ne zaman düşürtüyorum biliyor musunuz? Mesela bir seyahat için bir tatile gideceğiz. Ailecek para biriktirmek istiyorum. Onun için limiti düşürüyorum. Limiti düşürüyorum. Ben zaten yapmadığım şeyleri tavsiye etmiyorum. Limiti düşürüyorum. Düşürdüğüm zaman o kadar daha az e, harcamaya başlıyor. Tabii limitinize bağlı. Limit zaten limitteyse değil ama böyle çok arttırma olayları oluyor. Evet ehliyet veriyor muyuz? Ne diyorsunuz? Veriyoruz, tebrik ediyoruz. Alkışlarla gönderiyoruz sizi.
Verelim verelim. Verelim bravo. Tebrik ediyoruz. Siz gene de çok fazla abanmayın kartlara. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun geldiğiniz için.
Bir de gençlerimize banka kartı var biliyor musunuz? Banka kartı. Şimdi kredi kartında para yok. Para yok. Olmayan parayı harcıyoruz. Sonra ödüyoruz.
Evet. Ama bir güzel geliyor. Bizden çıkmıyor ya para o anda. Çek çek. Aa çak çak çak. Çek onu da çek bunu da çek.
Taksit yap.
Türkiye'nin Türkiye'nin
Taksit yap bir bakıyorum 238 ay vadeli bir şeyler aldığımız oluyor. Olmuyor mu? Oluyor hepimizin.
Değil mi?
E başka şekilde yapamıyoruz bir şey. Ne yapalım? Bize kredi kartlarına abanıyoruz şekerim. Ama kullanmamak mı lazım?
Evet. Hayır, kredi kartını kullanalım ehliyetle.
Hmm.
Arabalar toksin sayıyor diye kullanmayalım. Kullanıyoruz, gerekli ama biz ehliyetimizi kullanalım.
Ben ehliyeti kaptırdım ya yalnız bu arada.
Ne yapma yapma?
Onda kalmadı zaten.
Nerede?
Biz seminer yapa yapa hepsini aldım ondan tek tek.
Bitti. Madem kredi kartı ehliyeti dağıtıyor Özlem, o zaman ben de bir evlilik ehliyeti dağıtayım bakayım bugün.
Aa güzel gel.
Olur mu?
Hadi bakalım.
Bakalım. Hanımefendi sizi şöyle alayım. Siz bugün kurtulamayacaksınız bizden.
Naciye Hanım ben size bugünün kurbanısınız demiştim.
Naciye Hanım buyurun.
Bir alkış da alalım Naciye Hanım'a.
Alalım bakalım Naciye Hanım'dan. Bakalım e, evlenmek üzere olduğu erkeği ne kadar tanıyor?
Hoş geldiniz. Evet.
Şimdi buyurunuz. Evet.
Naciye dün akşam saat 8'de neredeydin? <laughs> Yok yok. Hiç açmayacak.
Naciye Hanım, e, erkek arkadaşınızla iki senedir berabersiniz. İnşallah seneye evleneceksiniz. Doğum tarihini biliyor musunuz? Gün, ay, yıl olarak.
Biliyorum.
Söyleyiniz bir çabuk.
21 Kasım e, 1900 bir dakika.
Kaçtı ya? Kaçtı o adam?
63. 63.
Peki, hadi kabul edelim. Ee, erkek arkadaşınızın en sevdiği yemek?
En sevdiği yemek taze fasulye.
Yaptınız mı ona hiç taze fasulye?
Yaptım.
Beğendi mi?
Beğendim.
Geçtiniz sınıfı yani.
Evet.
Güzel.
Zeytinyağlı
Ee, erkek arkadaşınızın hobileri nedir?
Spor.
Spor.
Galatasaraylı, koyu Galatasaraylı.
Evet. Yani spor yapar mı, izler mi, nedir?
Yapıyor, aktif olarak yapıyor uzun zamandır.
Aktif oluyor, ne yapıyor? Halı saha maçı yapıyor.
Yok hayır şey spor salonunda e, kardiyo çalışıyor.
Evet. Evet. Sizin sporla ilginiz nedir?
Benim yok.
Hiç yok. Hmm.
Ayvalık'tayım sadece yüzme zevk aldığım bir konu.
Ayvalıklıyım, yüzerim.
Hı hı.
Rakı balık, ayvalık.
E,
Zaten de bildiğimiz budur. Şimdi e, bunun yani eş adayınızın spora hem izlemeye hem yapmaya düşkün olması, sizinse o kadar düşkün olmamanızın ileride bir sorun yaratabileceği konusunda fikriniz var mı?
hiç düşünmüyorum, sorun yok.
Ben anlatayım size. Gelin şimdi gerçeklerle yüzleşelim. Şöyle gelin. Şöyle. Şimdi bir, farz edelim ki evlendiniz.
Ah Naciye.
Hanımefendi gibi beş ayda bir problem yok. Beş ay sonra birlikte geçirdiğiniz zamanın azaldığını fark etmeye başlayacaksınız. Çünkü spora gitmek isteyecek, evde maç seyretmek isteyecek. Biz erkekler manyağız, o maçı seyreder üstüne dört buçuk saat, evet dört buçuk saat geyiğini de seyrederiz.
Bunu bilmeniz ne hoş Mehmet.
Ne anlıyorsa.
Evet maç bitiyor. Ya eskiden çok affedersin böldüm ama bir pazar günleri değil miydi bu maç denen şey?
Evet. Estağfurullah. Evet.
Şimdi pazartesi var. Perşembe ama bu UEFA Ligi, ama bu Şampiyonlar Ligi, ama bilmem şampiyonların şampiyonunun ligi.
Her akşam.
O bitiyor tamam bütün ligler, Be- Brezilya ligleri. Bizi bitirdik Brezilya Arjantin Ligi. O bitiyor. Telegol, top yuvarlaktır. Son dakika golü diye bir sürü programlar var ya. Beş buçuk saat sürüyor ya. Akşam onda başlıyor, sabah dörtte bitiyor.
Evet. Evet.
Bir de onları seyrediyorlar.
Sabaha kadar.
Sunuz.
Evet. Şimdi bunun e, evlendiğin zaman sorun olmaması için ne yapmayı düşünüyorsun mesela?
Şey ben uzun zaman yani 35 yaşındayım. Ee, yalnız yaşıyorum uzun süredir ailemden ayrı. O yüzden insanların özel zamanları olması gerektiğini düşünüyorum. Hani her şeyi beraber yapmamalı.
Çok doğru. Tabii ki her şeyi değil.
Onun ya onu yaptığı zaman onun hoşlanmadığı benim hoşlandığım başka bir şey yapmayı düşünüyorum.
Yapmayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Yaptırmayı düşünüyorsunuz belki de.
Hayır ona
Siz de ona üç buçuk saatlik dizi
Siz yapacaksınız.
herhangi bir şey
Ne yapacaksınız?
izlettirin.
Dört buçuk saat
herhangi bir zorunluluk yok. Mesela alışverişten hoşlanıyorsam o maç izlerken ben alışverişe çıkıyorum. Çıkıyorum.
zararlı. Erkeği maça bırakıp kadının alışverişe gitmesi iyi bir şey değil.
Ama ama benim ehliyetim var.
Peki bakalım şimdi bir soru daha geliyor. Ee, evlendiniz, çocuk istiyor musunuz?
Emin değilim.
Emin değilsiniz henüz. Kar- karşınızdaki insanla bu konuyu konuştunuz mu?
O tamamen bana bırakıyor.
Tamamen size bak. Ha, güzel. Bu buradan e, iyi bir not aldınız. Tamam tebrik. Konuştunuz yani ama değil mi?
Sana bırakıyor da bu iş.
Güzel.
Neyse.
Evet.
Arabalarına sorsana.
Yani hassas konular bunlar.
Evet. Şey
Onun yardımına ihtiyacın olabilir.
Olabilir. Ama diyor ki ka- ka- kararı kararı o versin.
Büyük yüksek ihtimal ben sana diyeyim.
Evet.
Evliyim oradan biliyorum.
E, aranızdaki en büyük çatışma konusu nedir? Şu an için soruyorum. Kavga etmiyor musunuz? Kıskanç mı? Siz kıskanç mısınız?
Biraz. Ben değilim.
Değilsiniz.
Hayır.
Karıştırma, yoklama, telefonuna bakayım,
Yok, hayır, hayır.
Tartıştığınız bir şey oluyor mu?
e-mailine bakayım, Facebook.
Hiçbir şeyden tartışıyor musunuz hiçbir konuyla ilgili?
Tartışıyoruz da e, eften püften sebeplerden tartışıyoruz.
Neyden daha ziyade? Ha, Eften püften ince çekildi.
Ana konu yok, evet.
Ha.
Sonra nasıl barışıyorsunuz?
Hemen unutuyoruz. Yani hiçbir şey olmamış gibi hani tartışıyoruz mesela.
Yani unutma derken hani
Zaten konu çok önemli olmadığı için.
Peki şuna dönüşüyor mu? Mesela bir sonraki kavgada bir önceki kavga konusu tekrar açılıyor mu?
Hayır, hayır.
Açılmıyor.
Açılmıyor.
Evet. Siz evlenebilirsiniz. Karar verdim ben buna. Naciye Hanım'ı evlendiriyoruz.
Teşekkür ederim.
Tamam. Tebrik ediyoruz.
Mehmet
İnşallah düğününüze geleceğiz. Düğün.
Naci Hanım, hadi Allah tamamını erdirsin ama
Düğün düğün eyvah en önemli konu.
Bir dakika gel Naciye.
Geri geri geri.
Naciye gel.
Naciye Hanım geri.
Bir dakika ne yaptınız?
Gel, gel Naciye.
Hemen.
Kadını bir rahat bırak. Vallahi vazgeçecek
Evet.
Dur bu.
Bırakamadık.
evlenmekten ya.
Çok önemli bir konuya geldik.
Hem de çok.
Düğün istiyor musun?
Düğünsüz olmaz.
Ufak bir şey.
Efendim?
Ufak.
Evet, küçük bir kutlama gibi.
Niye ufak?
Kaç para? Kaç para harcayacaksınız?
Gel.
Bir dakika.
Bir şey yapmayı düşünüyorum.
Naciye sen bırak onları. Naciye niye ufak kızım? Eşinin ailesi nereli?
Samsun.
O Karadeniz'den k- kalabalık olur Samsunlular. Çok çocuk yapı. Sen de İzmirlisin.
Olmaz canım ufak yapacaklarmış.
E senin de burada bir e- eşrafın şeyin var, e, çevren var. Bir 300 kişilik yapmanız lazım. Yemekli memekli.
100 kişilik falan düşünüyoruz.
50 kişilik 50.
Güzel. Peki, dur. Sen dur. Düğünüm şaşalı olmazsa evlenmem diyen var mı? Kaldır kaldır çekinme, çekinme.
Bak.
Sizle ayrı görüşmek istiyorum çıkışta.
Düğünüm şaşalı olmazsa evlenmem diyen.
O evli var ya beş aylık iki düğün yaptım ben diyor.
Kardeşim. Evet kardeşim ben bir kere evleniyorum.
Acıma sıkmışsın.
Değil mi hanımefendi? Siz, sizi de alalım buraya hemen gelin lütfen.
Hemen hemen hemen.
Hemen gelin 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 çekinmeyin burada yabancı kimse yok. İzmir'deyiz.
Evlilik var mı? Nişanlı mısınız? O nişanlıymış şahane.
Nişanlı, anlı şanlı düğün
Tamam.
Kurtaracağız.
Şahane.
istemeden evlenmem diyor. Bir
Alnı şanlı
Şahane.
mikrofon alalım buraya.
düğün.
Bir mikrofon daha alayım hanımlar.
Gel şekerim hoş geldin Zuhal ben.
Mersi.
İsminiz neydi? Sevinç.
Selin.
Sevinç Hanım buyurunuz.
Evet, nasıl bir düğün hayal ediyorsunuz?
Ee, güzel bir düğün hayal ediyorum. Sonuçta ilk defa olacak. İlk defa olsun böyle güzel gösterişli bir şey istiyorum.
Evet.
Kaç kişi gelsin?
Baya. Yani şu anda her şeyimiz
Bayağı.
Öyle iki kurabiye bir limonatalı
neredeyse hazır.
Her şey.
olmaz yemekli memekli.
Peki bunu konuştunuz mu? Şimdi bunlar çok hassas konular.
Tabii ki de konuşuldu bunlar.
Düğün konusu çok hassas bir konu. Çünkü Saygı, sevgi bu evliliği ileriye dönük olarak götürecek temellerden bir tanesi. Şimdi aileler arası da saygı, sevgi önemli. Saygı, şimdi burada her birimizin değişik değerleri olabilir, e, bakış açısı olabilir, değişik kaç tane çocuk olabilir. Şimdi bir çocuğa yapılan öbürüne yapılması, yapılmış olması gerekir. Birçok konular var. Şimdi burada konuştunuz mu siz müstakbel eşinizle?
Tabii ki de.
Kaç para harcayacağınız belli mi düğüne?
Belli.
Kim harcayacak?
Ortak.
Orta.
Evet.
Ortak düğün.
Hmm, güzel.
Peki bunu oturdunuz konuştunuz.
Hepsi konuşuldu.
Ailelerle de konuştunuz.
Evet. Her şey hazır şu anda.
Yani düğünün bütçesi belli.
Belli.
Süsler var mı?
Var.
Öyle mi? Süslere harcanan para falan her şey tamam mı bunun?
Hepsi içinde tamam yani.
Pasta.
Ya bir şey
Süs.
Yemek.
soracağım.
Araba süsü.
Bir şey evli olmuş olanlar herkes belli bir şekilde düğünle evlendi diye düşünüyorum.
Çiçeği.
Değil mi? Yani düğünle evlenmiş olanlar el kaldırsın.
Bütün salon.
Herkes.
Beylere bak nasıl melül melül.
Peki.
Nesi biz işte o beş kişi şu an yok.
Peki bir sorumu soruyorum. Dur aşk doktoru. Sorumu soruyorum. Düğünden sizde kalan, aklınızda kalan süsler mi, hisler mi?
Ben aklımda kalanı anlatabilir miyim?
Hadi anlat.
Anlatayım. Üç kere evlendim.
Eyvah. Evet.
Hepsi masraflıydı. Sonuncusunu anlatayım ben uzun uzun anlatmak yerine. Çok güzel bir yerde evlendik. Ben de şaşalı bir düğün yaptım. Taraftarıyım eğer imkanın varsa yap. Çünkü hayatta bir kere yaşanıyor. Gerçi benim gibi üç kere yaşayanlar var. Ama yazık şimdi hani kız tarafı bir kere yaşıyor. Bayağı yemek, memek, içki, içki falan bilmem ne ama biz işte misafirlerle ilgilenmek, gidip her masayı dolaşıp işte öpmek bilmem ne falan derken gecenin sonunda bir baktık yiyecek hiçbir şey kalmamış ve biz gelinlik ve damatlıkla işkembeciye gittik gecenin sonunda. Çorbamızı içtik, eve gittik. Aklımda kalan budur, güzel bir anı bence. Ha diyeceksin ki bir çorbaya o kadar para ödenir mi?
Bütçe var.
Ödenmez tabii ki yani.
Valla bütçe varsa neden olmasın? Bütçe varsa neden olmasın? Fakat çoğu, çoğu zaman şunu görüyorum. Bir de takılar var, var birçok şey var düğünün. Süsleri var, osu var, busu var. Şimdi ne oluyor? Borçlanılıyor düğün için. Ya da elde olan bütün birikim harcanıyor. Ondan sonra başlıyor tartışmalar. Çünkü daha düğün parasını konuşamadığı için, siz konuşmuşsunuz çok güzel. Ama müstakbel eşler daha düğün konuları ile ilgili bir şey konuşamadığı için, ailelerine konuyu açamadıkları için oradan o düğümlenme başlıyor para konusunda. Konuşamamak, iletişimi kuramamak.
Bak. Bak teyzem ne güzel dedi.
Fotoğraf parasını kim verecek? Fotoğraf parasını kim verecek?
Fotoğraf parasını kim verecek?
Müzik parasını kim verecek?
Takılar takılar kimde kalacak?
Takılar kimde kalacak? Videoyu Videoyu kim verecek? İçki servisini kim yapacak?
Kim verecek?
O kadar çok konu var ki düğünle ilgili. Şimdi para konusu zaten bir tabu konuşulamıyor.
Biri düşüp biri alacak, biri alacak.
İletişim yok. Çek elini olumsuz elini kiri.
Bak hiç konuşmamışlar.
Biri bağırıyor, biri
Hiç sıfır. Para senin gelirin ne kadar, benim gelirim ne kadar. 100 kişilik kokteyl yapacaklarmış ama onun masrafını kim karşılayacak hiç konuşmamışlar.
Hiç konuşmadınız mı? Hakikaten mi? Ne zaman düğün?
Mayıs gibi falan düşünüyorum.
Ya daha istememiş.
Daha zaman var.
Naciye, Naciye.
Ya daha Naciye'yi daha istememiş bile bence kandırıyor zaten ya.
Ne? İstemediler mi?
Kandırıyor ya.
Eyvah!
Aa üstüme iyilik sağlık.
Allah.
Kadınlar söyleşiye geldi bitirecek. Ben seninle evlenmekten vazgeçtim. Ne oldu sana bugün ya? Dün öyle demiyordun yemekte de.
Ya peki oylama yapalım. Düğüne çok para harcamaya yani bütçeyi böyle aşıp aman bir tane böyle şaşa düğün olmaya değmez diyenler el kaldırsın. Woohoo!
Bir dakika. Soru yanlış soruldu.
Değmez dedi işte bütün salon gördüm.
Soru yanlış soruldu.
Tecrübe konuşuyor bak.
Soru yanlış soruldu. Dedi ki bütçeyi aşıp büt, bir dakika bütçeyi aşıp dedi.
Bak duydun. Sevinç duydun. Değmez diyor herkes. Bence de.
Ben de diyorum ki bütçen var düğüne de harcayabilirsin harcamamak da senin elinde. Benim bütçem var kardeşim bu para bana dokunmaz harcarım düğüne diyenler el kaldırsın göreyim.
Hmm.
Yani anladın mı soruyu sormaktan sormaya fark var. Özlem Denizmen. Ne oldu?
Peki bir şey ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurunuz Zuhal Hanım.
Hem düğün hem balayı isteyen var mı?
Ya biz coştuk. Coştuk.
Yürüyün be gidiyoruz.
Herkesin evlenesi geldi burada.
Maldivlere gitmek isteyen var mı? <laughs> Bravo işte bu.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu Kırmızılı Hanım evli olduğu halde sürekli el kaldırıyor. O bence doyamamış. Hani
Ya ben hani bir ara maalesef <laughs> ben de bir ara bulaştım oralara. Ee, evlilik programı sunmuştum ya. Orada çok çok komikti. Şimdi Mehmet de çok konuk oldu geldi programı o zamanlar. Şimdi mesela hanımefendi biz konuşmuyoruz paramızı. Şimdi hakikaten tatsız bir konudur. Yani sen orada ah canım cicim falan yerken bir anda evlendikten sonra Tansaş'a kim gidecek alışverişe? Ne kadar bütçe ayırmayı düşünüyoruz mutfağa da soramıyorsun. E, fakat o hanımefendiler oraya gelen hanımefendiler beni hakikaten çok şaşırttılar. Yani orta yaşlı bir ablamız geliyordu 50-55 yaşlarında. Bakıyorsun karşısındaki beyefendi adayına, taliplisine efendim
Ne soruyordu?
delikanlıya.
delikanlıya.
Ne soruyor?
Beyefendi 60 yaşlarında emekli olmuş belli mazlum amcacığım oturmuş orada. Bak, baktığı zaman karşıdan boyu boyuna, huyu huyuna, suyu suyuna uygun gibi. Ben de diyordum ki hani bunların elektrikleri tutar herhalde. Hani bunlar yakışıyor belli. İkisi de ununu elemiş, duvara asmış artık bir ses bir nefes evlilikten beklentileri o. Çocuklar evlenmişler, torunları falan var. Şimdi teyze başlıyor. Hoş geldin. Hoş bulduk işte. Ha, evin var mı?
E ne yapsın gerçekçi teyze.
Var. Tamam soracak onda haklı eyvallah. Kadın o yaştan sonra kirada oturmak istemeyebilir doğru. Var. Kaç oda? İşte iki oda bir salon. He, müstakil mi? Gece kondu mu onu öğrenmeye çalışıyor. Yani tek katlı. He, gece kondu öyleyse. Tapusu sende mi? Ben de. Ha onu benim üstüme yapacaksın işte.
Teyze tapuyu ne yapacaksın? Tapu kadastrodan mı emeklisin? Niye tapu istiyorsun? Adam senin üstüne niye tapuyu yap? Çocukların gelir çıkartırlar beni. Sen ölünce? Ya bir dakika daha evlenmediniz. Niye adamın ölümünü ko- Bir de hakikaten erken gidiyorlar beyefendiler. Allah ömür versin.
Dur bakalım, soralım. Nerede oturacaksınız evlenince? Bu düğünü yaptınız. Nerede oturacaksınız?
Ee, benim iş yerim neredeyse orada.
Anlamadım ne iş yapıyorsunuz?
Anlaştınız mı?
İşte bu. Örnek kadın bu.
E işte İzmir kadını diyorlar ya.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
İşte bu.
Tansaş'ta çalışıyorum ben.
Tansaş çalışanı.
Aa, Tansaş'ta.
Ha, size o zaman sebze meyve reyonunda bir kulübe yapalım.
Süper. Tamam.
Orada oturun.
Orada yaşayın.
O nasıl şey?
Mis gibi. Ne güzel.
Mutlu mesut gidin.
Evet.
Sağa döndüm mü tuvalet kağıdı, sola döndüm mü şampuanlar.
Değil mi? Şaheser. Tansaş, şeyi merak ediyorum.
Ucuz da.
Yani eviniz var mı? Kendinize ait.
Evimiz yok.
Yok.
Kira olacak ama almayı düşünüyoruz.
Almayı düşünüyorsunuz ama düğünü de yaparım diyorsun.
Düğünü de balayını da
Çok sevdim ben ya.
Ama bir dakika
Vallahi
Balayına da git.
dur.
billahi bir hediye vermek istiyorum düğününde.
Dur. Bir dakika dur. Aşk doktoru kaç paralık ev almak istiyorsunuz?
Yani bütçeme uygun. Ne kadar param varsa düğünde takılan eşya, altınlar falan onları biriktirip biraz da birikim yapıp üstüne katıp.
Altına ne ev peşin altına mı gidecek?
Evet.
E tamam o e, altınlar.
Bunu konuştunuz mu?
Hani öyle gidip 100-150 milyarlık ev değil.
Ben anlayayım, ben anlarım. Şunu çıkarıp bana verir misin? Bakayım kaç liralık bir evde otur.
O nişan yüzüğü mü?
Kaç liralık bir evde oturacaklar anlayacağım
Güzelmiş.
Dur bakayım, dur bakayım.
şimdi.
Yüzükten mi anlıyorsun?
Tabii.
Öyle mi?
Taşın karatından anlıyorum.
Ay çıkmıyor ama.
Fena değil bak etrafında da taş vardı.
Bakayım.
Fena değil. Bu bir karat var ben sana
Bak.
Bence, bence
diyeyim. Bu bir karat var etrafında bak.
Arkadaşlar kaf- kafam kadar bu taş, kafam kadar.
150 bin liralık bir ev diyorum ben.
Aa kafa görmesek.
Maşallah.
Bir şey söyleyeceğim.
Maşallah. Nerede?
Beyefendi ne iş yapıyor?
Nişanlı nerede?
150 bin liralık ev.
Ee, şu anda Sasalı'da rüzgar gülü yapan bir fabrikada çalışıyorum.
Mikrofonu. Güzel tamam Allah bereket versin. Yüzük tamam paraya kıymış.
Kaç paralık ev düşünüyorsunuz?
Sen evlen onunla evlen. Olur. O yüzükle olur.
Yani 75.
Hayır onu da planlayalım. Şimdi aile planlaması yapalım.
Bütçeme uygun.
75 bin.
75.
75 bin liralık ev. 75 bin liralık ev almak için kaç para biriktirmek lazım?
Olmazsa daha biraz kredi çekmeyi de düşünüyorum açıkçası.
Biliyorsunuz mortgage diye bir sistem var. Ev kredisi. Her ay kira öder gibi ev kredisi ile ev alınabiliyor.
Evet. Onu zaten araştırdım. E, sanki kira diyormuş gibi onu vereceğim. Yani ben bilmiyordum kira ev serbest vermeyeceğim.
Dörtte birini almak istediğiniz evin dörtte birini peşin istiyorlar.
Hmm.
Dörtte birini peşin biriktirmek gerekiyor. Ondan sonra aylık taksitler gelirinizin yüzde kırkını geçmemesi gerek. Ev içinde huzur olabilmesi için. Yani diyelim geliriniz bin lira, ortalama alıyorum. Geliriniz bin lira, aylık ödemeler 400 lirayı geçmemesi lazım. Diyelim geliriniz 2000 lira, aylık ödemeler 800 lirayı geçmemesi lazım ev kredisi öderken.
Hmm.
Ev kredisi peşinatını da aman kimseden borç almamak.
Çok önemli bir şey. Ev sahibi olmak istiyorsanız o düğün vardı ya. Hani mesela bir oda şey mutfak, bir masa mutfak, diğer masa çocuk odası, <laughs> diğer masa koltuklar. Öyle düşünebilirsin.
Samanlık seyran.
Diğer masa insanlar yiyor.
Nohut, oda, bakla,
Mutfağı sizi yiyorlar.
Bak
sofa.
Öbürü şeyi yiyorlar.
ama şöyle diyor.
Çocuk koltukları yiyorlar.
Nohut, oda, bakla, sofa. Böyle görecek o işte.
Yani düğünü öyle de hayal edebilirsin. Hani masaları kuracaksınız. Hepsi bir, bir odayı yiyorlar. Koltukları yiyorlar.
Ay bir de kimse memnun olmaz. Aa, bu ne böyle bu et kesilmiyor da kimseyi de memnun edemez.
Her genç kızın evet tabii her genç kızın hayalidir.
Muhakkak bir kulp takarlar.
Güzel düğün yapmak e, hem Naciye Hanım'a hem sizin isim neydi? Tansaş Hanım'ı alkışlıyoruz yerlerine uğurluyoruz onları.
Al teşekkür ediyoruz.
İkisi de evlenebilirler.
Mutluluklar diliyoruz şimdiden Allah tamamını erdirsin.
Hiçbir problem yok. Düğün de yapmak lazım.
Güzel sen onlara yeter. Ben sana söyleyeyim.
Bütçe varsa tabii.
Tamam o adam tamam.
Şimdi İzmir burası.
O adam tamam. Ama Naciye çocuk konusu dediğim gibi.
Buyurunuz. Çocukların mürüvvetini görmek için sizin çocuk nerede? Ha. Evlenmeyi düşünmüyor. Neden efendim? Yaşı kaç? 50 ve evlenmeyecek.
Elle daha dur bey onun başında.
Var.
Daha dur genç daha ne acele.
Ömür uzadı zaten.
Kimi? Ha, ben de tam ona geliyordum işte.
Armuda çöp sapı.
Tam şimdi onu anlatıyordum ha.
Kız mı evladınız teyzeciğim erkek mi? Oğlan.
Bak şimdi üzümün sapı, üzümün ne?
Ay belki burada kısmeti vardır.
Armudun sapı üzümün çöpü. Şimdi bu çok önemli bir şey.
Olsun ikisi de bahane.
Bekar hanımlardan bir eş tarifi almak istiyorum ben şimdi. Hani benim eşim şöyle olmalı diye tarif edecek biri var mı aranızda?
Evet mikrofonu götürelim.
Çekinmeyin lütfen. Çekinmeyin lütfen.
Hayalimdeki eş kriterler diyoruz ya meşhur kriterler var hani.
Evet.
Hah var orada.
Peki hanımefendiye soralım.
Aa!
Ver mikrofonu lütfen.
Banu o, Banu o benim canım o. O İstanbullara geliyor beni ziyarete. Ha gel Banu gel.
Gel, gel bana. Şuradan gel. Şuradan gel.
Banu sen gençsin atlayarak.
Şuradan.
Ver kızım sen mikrofonu.
Evet.
Ha teşekkür ederim.
O atladı zıpladı vallahi.
Bak.
Bravo Banu.
Ha, hoş geldin. Canım benim.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun bakayım?
Evet.
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi iyi tütüncü. Tütünde, tütünde.